İkinci bir şansı hak ediyorsun dedin ya savcım bana. Hak etmiyorsam yani, hiçbir şey hak etmiyorsam.
Sen konuşmak istemiyorum demiyor muydun ya?
Ne yapacağım ben ya? Ben ne yapıyorum ya?
Ya neye ne yapıyorum? Burada bana yardım ediyorsun işte. Kafanı dağıtıyorsun biraz.
Biz neyi bekliyoruz savcım burada? Yarım saattir buradayız. Neredeyiz biz? Birini mi bekliyoruz? Kimi bekliyoruz?
Bak şimdi. Diyelim ki sen Latif Coşkun'sun ve ölmedin.
Ya sen demedin mi toprağın altındadır diye?
Ya diyelim ki işte, yani diyelim ki ölmedin, yaşıyorsun. İlk olarak nereye giderdin?
Bence buradan bize ekmek çıkmaz savcım. Boşa kovalıyorsun gibi geliyor bana. Ne bileyim kendin söyledin ya. Basmışlardır kafasına, çoktan toprağın altındadır dedin.
Bak şimdi. Eğer öldürselerdi görmemizi isterlerdi. Bak polisin elinden aldılar adamı. Polis korumasından aldılar. O kadar gözleri dönmüş. Bu tür infazlarda muhbirlik edenin bedelini ödediğini sergilemek isterler. Ceset nerede?
Mevzunun üstünü kapatmak istiyorlar belki. Ne biliyorsun?
Halil Sadi'yi çok iyi tanıyorum ben. O cenazeyi benim bir şekilde görmemi sağlardı mutlaka.
Savcım buradan bize iş çıkmaz. Hadi eve gidelim. Adam ne yapacak? Kendi evine mi gelecek? En son yapacağı şey.
Eğer yapacak daha iyi bir işin yoksa bence burada biraz otur, bekle.
Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacaksın şimdi Akgün? Ne yapacaksın Akgün? Sen bittin. Salak herif. Her şeyi söyle kurtul. Her şeyi söyle savcıya kurtul. Nasıl anlatacağım? Ne diyeceğim? Adamın kızına kadar musallat oldular. Ne diyeceğim? Kafama gideyim, sıkayım daha iyi. Neyse. Panik olma. Latif bulunmadığı sürece sıkıntı yok. Panik olma. Bir sakin ol. Sakin ol. Tamam. Önce buradan kurtul. Sonra git. Yağmur'u bul. Peşinden de ayrılma. Peşinden de ayrılma.
Banu Hanım, Selim Kara, savcı. Hatırladınız mı?
Latif burada yok.
Zaten nasıl burada olabilir ki, değil mi?
Siz benden ne istiyorsunuz?
Eşinizle son yirmi dört saat içinde hiç temas kurdunuz mu?
Hayır.
Hiç haber almadınız yani.
Almadım.
Nereye gidiyorsunuz?
Müsaade edersiniz. Annemlerin yanına gideceğim.
Bir saniye. Açık kalmış.
İyi yolculuklar.
Ne yapıyoruz? Hadi gidiyor muyuz eve savcım?
Ne evi ya, ne evi? Yürü. Yürü gidiyoruz. Tam da dediğim gibi yüksek ihtimalle Latif yaşıyor. Çok belli bir de nasıl kurtulduysa kurtulup paniğe kapılmış, direkt karısının yanına gelmiş. Çok belli karısıyla iletişim kurmuş. Şimdi karısı da bizi ona götürecek yüksek ihtimalle. Çok net. Şimdi karısını takip edeceğiz. Arabasını takip edeceğiz. Ha- hareket edecek birazdan. Çok yakın durma. Gideceğiz Latif'i alacağız oradan.
Hakikaten mi diyorsun sen?
Oğlum hadi bas, bas. Arabayı takip edeceksin. Bas lan. Ha, geç böyle sağa geç, sağa geç, geç sağa. Ee, kadın niye buraya geldi ki anlamadım. Niye böyle bir yerde buluşacaklar?
Belki başka bir şey için gelmiştir. Savcım nasıl bu kadar kendinden eminsin sen?
Yok be oğlum, kadın ben yalan söylüyorum diye bağırıyor. Çok açık, çok açık. Latif burada bir yerde. Birazdan buluşacaklar. Çok net. Amirim, şimdi bu Çeşme Meydan Kale mevkiinin oraya çok acil sivil ekip yönlendirilsin. Şahsın eşkali bütün ekiplere bildirilsin. Ama gözünüzü seveyim lütfen siren çalmadan buraya intikal etsinler. Anlaşıldı mı? Lütfen sessiz, olabildiğince sessiz. Tamam. Bak şimdi kadın telefon bekliyor. Herif akıllı. Latif akıllı, kafası çalışıyor. Takip edilmediğinden emin olunca arayıp yönlendirecek kadını.
Allah belasını versin.
Ne? Sen beddua mı et?
Ya bizi soktuğu şekillere bakar mısın savcım ya? Özellikle seni. Ya sevmiyorum bu adamı. Bulunca ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Bütün olayı tek tek soracağım. Kim kaçırmış, nasıl kaçırmış, ne zaman kaçırmış, nasıl kurtulmuş ellerinden hepsini anlatacak. Hepsini anlatacak. Sonra bu kaçıranların eşkalini soracağım. Halil Sadi'nin adamlarının eşkalini soracağım tek tek. Bu eyleme katılan herkesin eşkalini tek tek soracağım.
Sonra ne diyorsun? Hapis mi? Ne oldu?
Aradı, sen arabada kal.
Aptal herif. Niye yok olmadın? Bırak, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Lan ne yapıyorsun? Ne işin var burada? Yürü lan sen ne yaptığının farkında mısın lan sen aptal herif? Sana ben yok ol demedim mi? Ortadan kaybol demedim mi? Savcı ensende biliyor musun? Savcı ensende. Yakalayacak seni. Polis. Gir içeri, gir içeri. Gir içeri. Bizim eniştedir kendisi. Şöyle güzel bir sakalına girelim.
Tamam yaparım abi. Nerede bunlar? Amirim burada yoklar. Çıkıyoruz.
Konuşamıyor kendisi. Şeydir. Geç lan şuraya. Koş! Koş kapıya koş!
Latif dur lan! Dur!
Savcım, savcım iyi misin? İyi misin? Oh, ne dizin, dizin.
Çekil önümden! Kaçtı.
Ya bir dizin ama ben.
Ulan kaçıyor adam! Ulan kaçtı ya! Ya beni niye tutuyorsun be?
Ya tutmayayım mı ya? Tamam ya. Bir daha düşersen kaldırmayacağım seni. Tamam, okey.
Amirim şahıs şu anda motorla kaçıyor. Tekrar ediyorum, motorla kaçıyor. Ya ne bileyim ne motoru işte, motor, pizzacı motoru. Kaçtı herif.
Yaktın bizim mal herif.
Kocanızın hayatı gerçekten büyük tehlikede. Yani bizimle işbirliği yapmayacaksanız.
Avukatım gelsin, tamam mı? Konuşmak istemiyorum ben.
Tamam okey anladım. Siz hanımefendiyi götürün emniyete. Alın ifadesini, ben geliyorum tamam mı? Sen niye koşuyordun lan adamın peşinden?
Yakalamak suretiyle koştum ya. Sen uzaktaydın, baktım adam buradan pıyıyor. Ben de arkasından yapıştırdım yani ama... Taze eleman maşallah. Yaşı başı da var fakat... Yani yakalayamadık işte. Sen de koştun ama elin boş döndün savcım.
Mesela anlamadım. Sen adamı yakalamak için koşuyordun peşinden, onu soruyorum.
Tamam işte yakalamak için koştum. Ama yakalayamadım. Bir aferin alırız senden dedim ama olmadı yani.
Oğlum bak bir daha bu polisiye meselelere dahil olma tamam?
Polisiye meseleler diyorsun da...
Bu meseleler zaten bizim daha önceden bildiğimiz meseleler. Efendime söyleyeyim silahlı çatışmasıydı, takibiydi, cartıydı, curtuydu. Ne bileyim tecrübelerimiz var yani ne bileyim.
Sen tutmasan adamı belki de yakalayacaktım ya.
Ya düştün kaldırdık, ya kaldırmasam yapmasa mıydık savcım yani ben.
Tamam neyse ne. Anladık. Adam en azından ortalıkta şu anda. Hayatta yaşıyor biliyoruz. Karısından başka da yardım alabileceği kimse yok. Öyle ya da böyle mutlaka ortaya çıkacak.
Maalesef aynen öyle.
Ha?
İnşallah yani. Savcım beni bir salsan da artık ben bir gitsem sana ayak bağı olmaktan bir şöyle bir kurtulsam.
İyi hadi beni karakola bırak sonra ne yapıyorsan yap. O nereden geldi? Yukarıdan mı geldi? Nerede?
Bilmiyorum, görmedim nereden geldiğini. Ben şurada yakaladım adamı. Şurada gördüm yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.